Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Afganistan'daki son durumu aktaracağız. Diğer kanalımda da Libya'daki son durumu izleyebilirsiniz. En baştaki yorumdan diğer kanalıma ulaşabilirsiniz. Başlayalım. Taliban başkent Kabil'in merkezini güç kullanarak ele geçirmeyeceğini duyurdu. Taliban sözcüsü tarafından yayınlanan bildiriyi görmektesiniz. Yazanı okuyorum. İslam Emirliği bütün savaşçılarına başkent Kabil'in kapılarının önünde durma ve şehre girme teşebbüsünde bulunmama emri veriyor. Hiç kimseden intikam alınmayacak. Askeri ve sivil alanda Kabil hükümetine hizmet etmiş olan herkes affedildi cümlesi kullanılmış. Kabil'in çevresinde kuşatma için bekleyeceklerini, yabancı misyon ve askerlerin şehri terk etmelerinden sonra şehre gireceği belirtiliyor. Burada güç kullanılmayacağı da ifade edilmiş, yani teslim olun çağrısı yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Afganistan Kabil Büyükelçiliği tarafından yapılan duyuruda Afganistan'dan ayrılma talebinde bulunan vatandaşlarımızın Büyükelçiliğimizle iletişime geçerek ivedilikle bilgi vermeleri rica olunur paylaşımı yapılmış. Kabil'de henüz bir çatışma yok fakat doğal olarak halkta büyük bir panik var. Cumhurbaşkanlığı az önce yayınladığı bildiride halka sükunet tavsiye etti. Kabil güvende açıklamasında bulundu. Ancak bu durumun Kabil'in akşama kadar bir saldırıya uğramayacağı anlamına gelmediği de belirtiliyor. Şehrin içinde de Taliban mensuplarının olduğu yazılmış. Amerika Birleşik Devletleri elçiliklerini tahliye ediyor. Şunu belirtelim, 1989'da Sovyet ordusunun Afganistan'dan çekilirken kullandığı Dostluk Köprüsü'nün dün akşam Afganistan ordusu tarafından tekrar kullanıldığını hatırlatalım. Taliban'dan kaçıp Özbekistan'a sığınmak için bu köprü kullanılmıştı. Özbekistan ve Tacikistan, ABD'nin Afgan sığınmacıları ülkesine yerleştirme teklifinde reddetmiş bulunuyor. Özbekistan ve Tacikistan sınırlarından Afganların geçmesine izin vermeyecek cümlesi kullanılmış. Fakat aslında bu şekilde bir açıklama yapılsa da Tacikistan'ın 1 milyona yakın taci alacağı duyurulmuştu. Dolayısıyla neden böyle bir haber servis edilmiş ilginç. Yine Özbekistan Dışişleri Bakanlığı da 84 Afgan personelin kabul edildiğini duyuruyor. Demin bahsettiğimiz Dostluk Köprüsü'nden geçen 84 Afgan askeri Özbekistan'a sığınmış durumda. Aralarında Mareşal Raşit Dostum ve Ata Muhammed Nur gibi üst düzey komutanlar da bulunuyor. Mezar-ı Şerif yolundan buraya kaçtıkları ifade edilmişti. Bugün itibariyle Hayratan'ı Termiz'e bağlayan Dostluk Köprüsü'nden fotoğraflar görmektesiniz. Özbekistan ordusunun yoğun önlem aldığı görülmekte. Özbekistan ordusu tarafından yapılan duyuruda sakin bir hava olduğu belirtiliyor. Köprü sakin ve sessizlik hakim. Aslında ABD Başkanı daha önce hiçbir şekilde insanların elçiliklerin çatısından helikopterle tahliye edildiği bir durum olmayacak açıklamasını yapmıştı.
Biden bu konuşmayı neredeyse bir ay önce yapmıştı. Bu sabah Amerikan askerleri helikopterlerle beraber Kabil Elçiliğine geldi ve çatıdan tahliye gerçekleştiriyor. Gerçekten ilginç. ABD Büyükelçiliğine tahliye için inen ve havalanan helikopterlerin görüntüsü de basına servis ediliyor. Çok sayıda ABD basını da bu olayı konuşuyor. ABD, Kabil'deki Büyükelçiliğini tahliye etmeye başladı. Amerikalı diplomatların önemli bir kısmı 36 saat içerisinde ülkeyi terk etmeye hazırlanıyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.